Allah Teala'ya yaklaşmaya dair. Allah'ın razı olduğu ve razı kıldığı buyurdu. Eğer bir haldeysen ondan daha yukarıda ve daha aşağıda başka bir hali isteme. Eğer hükümdarın evinin kapısında isen oraya isteyerek değil de zorla girinceye kadar eve girmeyi tercih etme. Zorla ile kuvvetli, vurgulu ve tekrarlanan bir emri kastediyorum. Sadece girme izni ile yetinme. Zira bu hükümdarın bir tuzağı ve aldatmacası olabilir. Ama girmeye zorlanıncaya ve sonunda hükümdar tarafından tam bir cebir ve lütufla eve girinceye kadar sabret. İşte o zaman hükümdar kendi fiilinden dolayı seni cezalandırmaz. Tercihini kötüye kullanman, açgözlülüğün, sabırsızlığın, edepsizliğin, içinde bulunduğun hale razı olmaman yüzünden ise cezaya düçar olursun. Bu hal hasıl olduğunda en yüce zirveye yükselmeyi talep etmeksizin sana emredilen meşgale ve hizmeti hakkıyla yerine getirerek, edepli, başın önünde ve gözlerin kapalı bir halde ol. Allah Teala buyuruyor ki, sakın pek çoklarına onları sınamak için avunsunlar diye verdiğimiz dünya hayatının parlaklığına gözünü dikme. Çünkü Rabbinin rızkı daha hayırlı ve daha kalıcıdır. Taha yüz otuz bir. Bu, Allah Azze ve Celle'nin hali korumak ve verilene razı olmak hususunda seçkin nebisine verdiği bir edep dersidir. Rabbinin rızkı daha hayırlı ve daha kalıcıdır ifadesi de sana verdiğim hayır, yani nübüvvet, ilim, kanaat, sabır, velayeti din ve din asaleti başkalarına vermediğimden daha evla ve daha seçkindir manasındadır. Hayrın tamamı hali koruma, buna razı olma, başka şeylere iltifat etmemede bulunur. Zira bu hayır ya senin kısmetindir ya başkasının kısmetidir ya da hiç kimsenin kısmeti değildir de Allah onu bir imtihan olsun diye var etmiştir.
Eğer senin kısmetinse, iste ya da isteme sana ulaşır. Bu yüzden onu talep ederken sui edep ve aç gözlülüğün senden sadır olmaması gerekir. Zira ilim ve akıl ölçüsüne göre övgüye değmez bir şeydir. Eğer senden başkasının kısmeti ise o kişiye ulaşmaması için çaba harcayıp yorulma. Sana asla ulaşmayacaktır. Eğer hiç kimsenin kısmeti değilse ve bir imtihan vesilesi ise, akıllı insan nasıl olur da kendisi için fitne talep etmeyi ve onu elde etmeyi hoş görür. Bütün hayrın ve selametin hali korumada olduğu sabit olduğuna göre, selamlığa alındığın, sonra da köşke çıkarıldığın zaman, daha önce anlattığımız gibi halini koru. Başını önüne eğ ve edepli ol. Hatta bundan daha fazlasını yap. Zira hükümdara daha yakın ve tehlikeye daha açık bir durumdasın. Ne daha yukarısına ne de daha aşağısına geçmeyi temenni et. Ne de orada sabit ve baki olmayı. Sen orada olduğun müddetçe vasfını değiştirme. Senin için asla bir tercih söz konusu olmasın. Zira bu hal nimetine nankörlük etmektir. Küfür ise sahibinin dünyada da ahirette de rüsva olmasına sebep olur. Yükseltilerek içinde kalacağın ve ondan ayrılmayacağın bir makama sahip edilinceye dek daima söylediğimiz gibi amel et. O zaman onun beyanı ve delili zuhur etmiş bir mevhibe olduğunu bilir, ona tutunur ve ondan ayrılmazsın. Haller evliya için, makamlar abdal içindir. Allah senin hidayetini üstlenecektir. Amin.